Merhabalar. Bugün Balıkesir Kalesi'de yapılan, yeni yapılan daha doğrusu bir parka geldik. Kahvaltımızı evde yapamadık doğru düzgün. Evimiz sürekli sallandı. Artçılar zaten sürekli devam ediyordu. Anlam verememiştik ama buraya geldiğimizde komşuya sorduk. Dedi ki 2-3 yanda, hatta yani arada bir yol falan var. Orada bir çalışma yapıyorlar. Yeni bina yapıyorlar. Kepçe çalıştıkça bizim evde sallanmaya başladı. Yani daha yakınlarda bir aile maalesef can kaybı yaşanmıştı Gebze'de. Muhtemelen zeminle alakalı bir durumdu. Çünkü biz bugün onu yaşadık. Saatlerdir buradayız. Bilmiyorum şu an hala sallanıyor mu. Bakıyoruz son depremlere. Öyle şiddetli deprem de olmamış ama ev sürekli sallandı. Yani her şey alt üst olabilecek. Güzel güzel kahvaltımızı yapalım. Ya da ne bileyim evi temizleyeyim diyordum bugün. Böyle hepsi birden alt üst olabiliyor. Allah'ım ömrümüzü de ölümümüzü de hayırlı eylesin. Hepinize iyi hafta sonları.